Ben söyleyeyim size şu an. Hmm, o yüzden telaş edilmesine gerek yok. Fenerbahçe'nin Galatasaray'a bir çalımı daha olsa Eren Elmalı'yı alır. Daha da kimseyi alamaz şu an. Onların orada maaş limitini falan Talisca'yla doldurdular yani baya baya. Rashford olayı da zaten olumsuz oldu oraya şu an. Olumsuz. Rashford'un zaten Türkiye düşüncesi yok şu an. Ha, olursa da Galatasaray masada zaten. Buyur Mustafa. El kaldırıyorsun kardeşim sabah beri.
Herkese iyi merhabalar. Abi biraz A V M'deydim. Haberini gördüm. G S Store'a uğradım hemen. Morata forması var mı?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ertan Süzgün de haber yapmış. Galatasaray stoper konusunda Pavlovic'in yeni bir girişimi yapacak. Milan oyuncuyu bonservisiyle satmak istiyor diye. Yaptık abicim zaten. Ne zaman yazdık? Bakıyoruz hemen. Dur. Yarın görüşme olacak. on altı dakika önce de bonservisiyle katmak istiyor yazdım. Neyse. Devam et sen, devam et. Güzel haber Pavlovic.
<clears throat> Abi A V M'deydim. Şeye gittim G S Store'a. Sen haberi gördüm. Üstten bildirim geliyor ya senden kaynaklı. Direkt gittim, Morata forması var mı dedim. <laughs> Uğradım falan da böyle. Her taraf Icardi basmışlar abi. Başka topçu yok gibi. Her tarafta Icardi var. Başka hiçbir şey yok.
En çok o satıyor.
Ha?
En çok o satıyor.
Öyle tabii abi ya. Bu bek işini hallettiler.
Birisi yazmış ki biri yazmış ki Cihan diye bir kardeşimiz. Arda Özkurt kim? Samiyen'den görüp yazan mı? Yani yayın dinlemeyip. Bir de bir sürü de tanıdık ortak arkadaşımız var.
Arda abi şeyi soracağım ya. Bu Hellas Verona'da Jackson Tachatu diye bir topçu var ya, o ne oldu? Bek olan.
Görüşüyorlarmış onunla.
İhtimal veriyor musun peki?
Abicim ben hiçbir şey ihtimal vermiyorum ya. Bana sorma o konular.
Doğru ya.
Ya şöyle şimdi ihtimal veriyor musun dersen ben Peters'a da ihtimal veriyordum.
İyi oldu ya Morata.
Olumlu diyordum. Mesela o, o gün olumluyken sonrasında olumsuza dönüyor. Bir şey diyemiyorsun ki. E Galatasaray'da şöyle bir kültürü var şimdi Mustafa'cığım.
Abi
Galatasaray'da üç beş gün süren isim olmuyor abicim. Olmuyor yani, o transfer olmuyor. Ondan dolayı bir anda çıkıp o gün o bir iki gün içinde bitiyorsa bitiyor o isim. Farkındaysın.
bence şey işi iyi oldu abi Morata işi ya. Üçlüde daha iyi oynuyorduk sanki. Dörtlüye döndük, daha böyle daha çok gol yiyor gibi oluyoruz, anlamadım. Üçlü daha iyi gibi sanki.
Evet. Bu Pavlovic işi güzel oldu ama. Yani o haberi de sağ olsun herkes atmış, girmiş herkes. Pavlovic bonservis. Evet, bonservisiyle almaya çalışıyor Galatasaray. Miktar sormadım. Miktar biliyor musun? Abi bilmiyorum. Zaten pazarlığı yapılmayan işin neyini miktarını belli olacak. Galatasaray bir teklif yapar. Onlar da talebini söyler. Ama o kadar ucuz olacağını düşünmüyorum. Yani Fenerbahçe görüştüğünde en az bir yirmi kağıt istiyorlardı. Olmadı Fenerbahçe işi. Bak Bahattin abi gelmiş, onu gördüm. Gel abi yukarı. Senin de görüşlerini bir dinleyelim. Bahattin abi olumlu ya. Ondan hoşuma gidiyor.
Cesur Alp. Orada mısın?
Burada.
Benim mi şeyim kötü, internetim diyeceğim de hücresel açık benim. Senin şey bence internetin kötü ya Alp. Bence senin kötü. Nereye gidiyorsun?
İzmir'e geldim mi geri dönüyorum Ankara'ya.
Ha demiştin doğru.
Aha.
Oğlum ben Bahattin abi attım yanlışlıkla odadan ya. Yok lan vallahi bilerek yapmadım.
Bilerek yaptın, yalan söyleme.
Adama istek attım, konuşma isteği. Dur bakacağım. Attıysam çok ayıp ettim. Atmadım ama ya. Dur bakayım. Çıkarılanlar. Yok kimseyi çıkarmamışım tamam. Atmadım ben kimseyi. Evet. Abi alternatifi öğrendim. Öğrenmedim kardeşim. Yani bir, bir tane isim var bildiğim de o mu değil mi bilmiyorum Samoş'un dediği isim. Yani Samoş'a sorun, ona mesaj at. Ertan abi de yazmış zaten o Pavlovic meselesini. Zaten belli oldu. Ömer Efe beni alma şansın var mı? Gel lan alayım hadi gel. İstek at neredeysen. Gel. Niye almayayım? <sighs> Efendim. Ömerciğim hoş geldin.
Abi merhaba abi.
Oğlum ya sizin niye bu kadar mikrofonlarınız kötü?
Abi abi nasılsın?
Ben seni hiç duymuyorum.
Abi şimdi daha iyi mi?
Şu an iyi Ömerciğim.
Yani hoparlördeydi abi. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim abi ben de çok sağ ol. Abi ben şey sormak istiyorum sana. Ee, Nkunku veya Felix'le alakalı bir gelişme var mı?
Hı.
Çünkü Premier Lig'de on numaraya yazılan isimlerden biri bunlardı.
Ben şey duymadım. Ee, Nkunku'yu yalan söylemeyeceğim. Ha, düşünce olabilir ama duymadım bir girişim olduğunu. Felix'le ilgili yok ama. Onu çok yazdılar ama yok yani.
Abi peki e, Premier Lig'den o konuşulan oyunculardan biri Chiesa'ydı. Diğeri hangisiydi?
Rashford.
Trippier.
Trippier.
Yok yok. Dünya yıldızı dedim. Burhan, Anca- Burhan Can abininkini diyor. Rashford'da.
Evet.
Anladım abi, sağ olun. Teşekkürler.
Yani Trippier'i söyledim ya. Trippier'e sakladığım bir isim değildi ki benim. Ne zaman söyledim ben onu Alp?
Üç gün önce falan konuştuk herhalde.
Onu söyle, o önerildi diye söyledim ama yayında ya. O çok gizli bir olay değildi yani.
Yok söyledim söyledim de şu anlık ilgi yok dedim bir de hatta sonuna ekledim.
Yani şu anlık evet şey yok. Ya şu anda da evet bir şey yok yani böyle direkt. Sadece önerildi. Ben onu söyledim. Öneri var. Galatasaray değerlendirirse alır Trippier'i. Bu kadar basit aslında oradaki durum.
Abi Walker Peters de yattı değil mi?
Kesin yattı diyemem. Ama şu an için rölanti diyeyim.
Tottenham'a gitmek istiyormuş herhalde abi.
Ya kendi tercihi. İngiliz topçular genelde çok çıkmak istemiyor. Ben olumlu şey yapmıştım konuştuğumda. Olumlu dediler bana. Ondan sonra şey olmuş. Oyuncunun tavrı şey olunca da zaten bonservis vardı. O parayı da Galatasaray vermeye çok yanaşmıyordu Peters'a. Ama dediğim gibi ben olumlu demiştim o zaman. Şu an orta şeker durumda.
Abi peki ben bir de son bir şey sormak istiyorum. Abi Galatasaray Morata'yı aldıktan sonra yani elinde üç tane santrafor oldu.
Buyur.
Yani illaki çift santrafor oynayacağız. Üçlü savunma oynayacağız muhtemelen. O zaman niye bek transfere bakılıyor şu an sağ beke?
E dörtlüye de dönme ihtimalim var.
Ama abi dört dört iki oynar mı ki bu takım?
Oğlum dört dört iki değil.
Ömer Efe diyor ki Arda.
Ha?
Ömer sana şunu söylemeye çalışıyor. Ee, Sağ beke dönsek bile diyor yani a- hani ağırlıklı olarak üçlü oynayacaksak diyor. Dörtlüye döndüğümüz zaman Şalay'da, Barış'ta, Kaan'da orayı idame ettirebilir. O zaman neden orta saha almıyoruz diyor. Doğru mu Ömer?
Evet abi evet.
Ya orta saha hamlesi olabilir. Bak olmaz demedim. Ama en son stoper var. Bek var. Beki de şey gibi düşünmeyin. Sadece bek gibi. Kanat bek. Yani öyle bakılıyor.
Abi peki niye Barış Alper'i denemiyor ki yani? Barış Alper
Oğlum oyun, Barış Alper oynayacak zaten. Barış Alper e, diğeri.
yani düşünemedim ben.
Diğeri de kim oynayacak? Jakobs'a güveniyor musun sen?
Doğru. Yani hiç güven vermiyor yani.
Yani öyle düşünürsen olmuyor Jakobs olay. Jelert mi oynayacak? Güvenemezsin. O yüzden bakıyorlar işte. Dörtlü de üçlü de oynayabilecek bir bek oyuncusu bakıyor Galatasaray. Ondan yana bir sorun, bir sıkıntıcık yok. Calabria önerilmiş bilgin var mı? Calabria evet ya çok önceden söyledik, önerildi. Ama sonra bir durdu o şey, e, oradaki olay. Çok bir şey olmadı. Tekrardan gündeme gelir mi bilmiyorum. Ben geleceğini çok düşünmüyorum Calabria işinin olacağını düşünmüyorum. Ama dediğim gibi isterse Galatasaray görüşülebilir tekrardan. Ben Pavlovic öğrendim. Samoş yazdıktan sonra sordum. Ya bu arada söyleyeyim, ben kendi özel haberim olarak yapmadım. Adam sordu, ilgi olduğunu biliyordum. Netleştirdim, yazdım yayında. Adamların şey ya, yorumları görüyorum, şey demenize gerek yok, çaldı maldı. Çalmam alma yok. Çocuk yazdı. Ben de öğrendim. Yarın bir görüşme olacağını ve bonservisi teklif yapılacağını öğrendim, yazdım. Habercilik budur zaten abicim. İlla her haberi benim öğrenmek zorunda değilim ben ilk.
Yok bir de haber alırken Oh, bravo. Onu, onu söyleyecektim ben de yani. on transferin altını duyarsın, dördünü başkası duyar ilk abi. Bu iş böyle.
Morata'yı da arkadaşlara söyledim mesela. İlk Fabrizio yazınca. Onu da çıktım doğrulattım hemen. Habercilik her zaman ilk isim yazmak değil ki. İlk isim de yazamam abi zaten. Ben de şey değil mi? Müneccim değilim yani. Bütün herkes de gelip de Arda'cığım bu isimle ilgileniyoruz falan filan diye rapor vermiyorlar bana. O işi bir geçin ya. Boşu boşuna şey yapmaya gerek yok. Neydi onun ismi? Kötülemeye gerek yok bir insan. Onu demek istiyorum. Galacatti Inter bekini girdi. Ali'ye selamı söyleyeyim. Bilmiyorum. <laughs> Hangisini girdi Inter bekinin? Abi Di Marco'ysa zor. Di Marco olmaz.
Dumfries mi? <laughs> O da zor abi. Kim, Inter'den kimmiş yani?
Yani Dumfries de zor abicim. Dumfries falan da alamazsın yani. Büyük ihtimal yedeklerdendir ya.
E, tam dalga geçiyormuş yani. Inter'den kim olabilir başka acaba?
He?
Ya ikisi olma, olmayacağına göre yine süre almayan bir oyuncu mu acaba?
Olabilir. Bir dakika. Ee, arkadan da soruyorum abi. Şey gündemi soruyorum. Yani. Ben de haber kovalıyorum. Bir saniye, evet. Bunu söyleme diyor ama. Trippier içinde. Tamam, geldim. Evet, geldim. Evet, soru cevap bakalım biraz. Rashford transferi iptal mi oldu? İ- İptal olmaz ya. Şey olursa bu Kanan olabilir mi Arda? Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum bu Kanan'ı. Ee, Burhan Can abi de Eren Elmalı'yı girmiş Fener'e, doğrudur. Bunu zaten A-Spor'da girdi bugün. İlla ki bir şeyler var.
Kime girdi, Fener'e mi?
Hı hı.
Trabzon Fener'e oyuncu verir mi abi?
Verir mi vermez mi bilmiyorum. Onu da göreceğiz.
İmkanı yok abi. Sanmıyorum yani.
Mustafa dediğin isim doğru da tamam mı? Çok da yayında söylemek istemiyorum kardeşim. Sen de kalsın. Sil ama o yorumu. Tamam mı? O ismi sil. Bir gelişme olursa yazacağım. Evet. Şimdik, şimdik. Morata için. Evet, Morata olayı artık doksan ya. Zor bozulur. Morata Osimhen heyecanlandırır.
Arda abi ne diyorsun? Bir şey diyemiyorum o konuda, ne diyeyim. <sighs> Evet, bir hatırlatma yapacağım gene. Yukarı YouTube kanalımı koydum. Abone olsanız çok sevinirim. Artık oradan yapacağım yayınları. Hatta orada daha özel şeyleri de açıklayacağım ya. Biraz da Galatasaray'ın iç siyasetine doğru bir program daha yapmayı düşünüyorum. İnsanların daha iyi anlaması için Bankalar Birliği ile ilgili de mevzuları anlatacağım. Güzel konuklar da getireceğim oraya. Abone olsanız çok mutlu olurum. Yukarıda linki var. Güzel çekilişler de olacak. Konumuza dönelim. <sighs> Yo, atladığım soru varsa kusura bakmayın arkadaşlar. Bazen görmüyorum. Ligi takımı şeyi söyleyin alternatif. Oğlum ligi takımı söylesem bulursun zaten. Söylememin manası kalmaz ki ismi. Morata'nın gelmesi fikrini değiştirdi Paulo için diyor. Olabilir. Oyuncuyla anlaşıldığı gibi bir şey yok bu arada. Galatasaray teklif yapacak sadece bonservisli. O iş olmaya da bilir. Ben sadece durumu söyledim Galatasaray tarafından olanı. Ee, bakalım. Marcelo ne yani yok değil. Ben talibim imzalı formaya çıkarsa veririm kardeşim. Bilmiyorum. Orada programlardan yaparım çekiliş zaten. Ben de şey olayı yok ya. Ben o olaydan korkuyorum. Hani şey gibi vermiyor etmiyor gibi oluyor ya. Ya kul hakkı yemem. Bir formaymış, oymuş veya başka bir şeymiş için. O kul hakkı senden fazlasıyla çıkar. O yüzden şey yapacağım yani çekilişle veririm.
Noter huzurunda.
Noter huzurunda da değil ya. Programda yaparım canlı yayında. Şey yapmam yani. Ee, çünkü şöyle bir olay var. Ee, nasıl anlatayım? Ya ben tanıdık manıdık o işler bazıları giriyor da. Hak abi sonuçta millet katılıyor, şey yapıyor, bir şeyler yapıyor, emek harcıyor. Vermeyince de başkasının hakkına girince de olmaz o iş. Dumfries olmaz Dumfries. Zeki Çelik mi Peters mi? Ya Zeki Çelik önerilen Zeki, Zeki Çelik zaten bayağı da listesinde var Galatasaray'ın. Oldum olası var yani. Ya Roma'dan oyun çıkarmak da kolay değil. Bakmayın yani. Roma'da çok çirkef bir kulüp. Bin dereden bin su getiriyor sana satarken oyuncuyu. <sighs> Evet. Stoper için üçlü mü dört mü? Bence üçlüye dönüyor Galatasaray. Morata transferiyle ilgili üçlüye döndüğünü düşünüyorum ben. Trippier önerilmiş. Oğlum Trippier'i önerirsin zaten ben söyledim ya. Millet niye böyle şey, <laughs> Alp şaşırıyor gibi oluyor? Trippier'i söyledik ya iki üç gün önce.
Söylendi abi zaten gelenler duymuşlardır yani. İki, hatta iki kere söylendi.
Tam hoş da duymuş yazmış. Tebrik ederim kendisini. David işi olmuyor herhalde. Ya biraz sezon sonuna kaldı gibi benim duyduğum o iş. dokuz buçuk kimi alacağız? dokuz buçuğu aldın. dokuzla dokuz buçuğu aldın şu an. Yani şey yapmayın artık onu. Stoper bonservisim öyle duruyor. Icardi sağlam gelsin, tüm işleri halletsin. Valla Icardi'nin sağlam gelme ihtimali şu an çok zor. Yani Yener Hoca da söylemiş altı ayda dönemez diye. Yani dönebilir ama demiş riskli diyor. Yani riskli abi, Icardi'nin ben en erken şey Temmuz, Ağustos gibi döneceğini düşünüyorum Galatasaray'a. Bir forvet transferi lazımdı Galatasaray için. Onu da yaptı Galatasaray. Tebrik ederim. Zaniolo durumu ne oldu? Yok daha tam belli olmaz Zaniolo'nun durumu. Onlar kendileri görüşecek. Atalanta'nın da onay vermesi lazım o duruma. Sonuçta kendileri kiraladı. Stones. Zor. Bence zor. Burhan abi oyuncu demiş. Burhan abiye sorun onu bilmiyorum. <clears throat> Ya biz muhabirler arasında genelde çok oyuncu konuşmayız. Birbirimizin bilgilerini alışveriş yapmayız. Öyle bir durum olmuyor genelde. Ee, ipucu ver abi. İpucu yok. Morata kesin yüzde doksan artık. Yani bir imza atılmadan kesin demek de yanlış olur, ben söyleyeyim. Orta saha. O biraz fırsata bakar veya atıyorum bir yerli olabilir. Morata, Pavlovic, Calabria yirmi beş milyon euro ver elini Milan. Yani Santiago Jimenez'i kim alırsa, yani büyük bir takıma gitmezse üzülürüm ben Jimenez için ya. Jimenez gerçekten iyi golcü. Çok kaliteli golcü Jimenez. Bence müthiş olurdu. <clears throat> Jimenez işi güzel olurdu bence. Ondan kaynaklı. Ee, bakıyorum bakıyorum. Başka da görmedim soru. Morata iyi topçu mu? İyi topçu abi Morata tabii ki.
Morata işinde Gardi mi vardı?
Gardi var.
Tamam.
Beğenmediğiniz Gardi gene transfer getirdi. <laughs> Dün anlattığım durum. Beğenilmeyen Gardi gene transfer getirdi. Gördünüz değil mi?
Cesur orada mısın?
Buradayım buradayım. Ara ara gidiyor internet. Yoldayım. Onun için tam şey yapamıyorum bazen.
Yani. Yani beğenilmeyen Gardi gene oyuncu getir. Demek ki o kadar da kötü değilmiş ha? Oyuncu. Vermedi.
E, Beğenmeyen kimdi onu anlamadım ki ben.
Anla- Anlayan anladı, boşver.
Beğenmeyen kimdi mesela?
Anlayan anladı. Anlayan kendi anlasın zaten. Yani. Alessandro demişler, şey demişler. Abi, İsim çok vermeye sıcak değilim artık. Bir şey netleşmeden yazınca iş bize şey oluyor biliyorsun. Ama ben yeterince haber verdiğimi düşünüyorum bugün ya. Bir tane güzel iş, bir tane de olabilitesi olan bir iş verdik. Yani şu arkadaşın tweet'i biraz garip geldi. Bunu da yukarı atmak istiyorum. Sonradan soru varsa cevaplayayım, kapatayım ama mesela Arda Özkurt kim? Sami Yen'den görüp yazan, buna ithafen söylemiştim ama gereksiz olmuş yani. İşte bu insanların biraz şeyi oluyor ya. Attılar da bana. <sighs> Gerçekten hani insanların şevkini kaçırıyor bu işte yaparken. Sürekli karalama karalama. Garip geliyor yani bu iş bana. Kimseden görüp yazmadım.
Kendini bildiğin sürece bunda problem yok ya. Hani nasıl bir önlem alacaksın ki buna veya şey yapacaksın.
Ya biraz da şey var.
Çok da ama yani.
Alp, ne oldu biliyor musun zamanında? Bir de onların bir tayfası var. Bir dolandırıcı tayfası vardı burada. Milletin parasını çarpıyordu çocukların falan. Ben de bu herifi gittim biraz araştırdım. <clears throat> Buldum necidir ne değildir, ne yapıyor ne diyor. Şeyine kadar. Ondan sonra bunu ortaya çıkarttırdım. Ondan sonra o taraf bir gıcık kaptı çomak soktuğum için işlerine. O taraf da yapıyor sürekli fake hesap açıp. Kendi gitti ama kendi hesabıyla şeyleriyle duruyor. Bir şeyi var ya Galatasaray sosyal medyasının kanser tarafı. Anlatırım bir gün. Ama YouTube'da veya Kick'te falan anlatırım.
E, YouTube'da detaylı anlatırsın.
Yani ne YouTube değil de Kick'te anlatırım ya. O biraz sınırlamaya girer. İsim vere vere anlatırım hatta. Kime ne mesajlar attıklarına kadar anlatırım yöneticilere, onlara bunlara. Neyse ben artık bu kadar yeter diyorum bu yayın. Ben çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Aynen, ağzına yüreğine sağlık senin de.
Artık
Abi çok teşekkür ederiz abi. Sağ olsun.
rica ederim. Hastam var. Ben kapatıyorum.
İyi akşamlar abi, sağ olun.
Bir geçmiş olsun deyin.
İyi akşamlar. Geçmiş olsun kardeşim.
Bir geçmiş olsun mesajı hastamıza.
Ben özelden yazacaktım birazdan sana. Hani, özelden yazacaktım.
Onu aramam lazım. Yoksa